Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Berat kandilinizi canı gönülden tebrik ederim. Allah Azze ve Celle hayırlara vesile olmasını niyaz ederim. Kardeşlerim, Rabbil Alemin bu geceyi bizlere dolu dolu geçirmemizi nasip eylesin. Yaptığımız ibadetleri kabul buyursun inşallah Teala. Amin. Kardeşlerim, birkaç e, bu geceyle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Resulullah Efendimiz e, şöyle buyurmuştur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gecenin bizzat kendisinin müjde olduğunu şu sözleriyle bildirir. Şaban ayının on beşinci gecesini ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan ona ona da istediğini vereyim. Kardeşlerim, bu hadisi şerifi İbn-i Mace e, de rivayet edilmiştir. Kardeşlerim, yine bir başka e, Tirmizi hadisinde de Şaban ayının yarısında denk gelen bu gece Berat gecesi Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve kalp e, Kelp kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha çok sayıda insanı affeder. Ee, İmam Tirmizi bu hadisi şerifi de rivayet etmiştir. Şimdi bir başka hadisi şerifte de kardeşlerim e, Sünen-i İbn Mace'nin efendi söyleyeyim dördüncü ciltinin yüz doksan üçüncü sayfasından e, Şaban ayının on beşinci gecesi hakkında gelen hadisi, hadisler. Kardeşlerim, Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Şaban ayının on beşinci gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünü de on beşinci günü oruç tutunuz. Çünkü o gece güneş batınca Allahü Teala keyfiyeti bizce meçhul bir halde dünya, dünya en yakın göğe iner. Dünyaya en yakın göğe iner. O andan fecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bir bela ile müptela olan yok mu? Ona afi, afiyet vereyim. Beladan kurtarayım. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu? Buyurur. Kardeşlerim, bir başka hadisi şerifte de Ayşe validemiz şöyle buyuruyor. Ayşe radıyallahu anhadan şöyle den, e, demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Şaban'ın on beşinci gecesi odamdan ayrıldığının farkına vardım. Hemen onu aramaya çıktım. Baktım ki e, Bakiye'dedir. Başını semaya kaldırmış bana, ya Ayşe, Allah ve Resulü sana e, zulüm etmelerinden mi korkmuş idin buyurdu. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha demiştir ki benden bu korku ve kötü zan yoktur. Lakin senin bazı hanımlarının yanına gittiğini zannettim dedi. Bunun üzerine o buyurdu ki şüphesiz Allahü Teala Şaban ayının on beşinci gecesi dünyanın en yakın olan semaya keyfiyeti bizce meçhul bir şekilde iner ve Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısından daha çok günahları veya günah sahiplerini bağışlar buyurmuştur. Kardeşlerim, bu gecenin özel namazları var. Efendime söyleyeyim iki rekat var. Efendime söyleyeyim kılınız. Hadis-i şeriflerde. Dört rekat var, kılınız. On dört rekat var, kılınız. Yüz rekat var fakat onu e, kılacağınızı sanmıyorum. Yüz rekat namazı bir elham istediğiniz bir e, şeyle kılabilirsiniz. Sureyle veya ayetle kılabilirsiniz. on dört rekatı da on beş kulpü, bir elham on beş kulpü efendime söyleyeyim kılabilirsiniz. E, dört rekatı da yine efendime söyleyeyim Beş kulfü bir elhamla her iki rekatta bir selam hepsinde. İki rekatı da efendim bir elham, altı kulfü, bir kul ya eyyühel kafirun, efendime söyleyeyim kul enuz bi rabbin felak, kul enuz bi rabbin nas surelerini okuyacağınız, altı tane de kulfü okuyacağınız. Kardeşlerim, af isten, dua isten bu geceyi Kur'an'la, salavatlarla, selavatlar var. İsteyen öbür sayfamda da onları anlatacağım. İsteyen kardeşlerimiz bize oradan da tarif edebilirler. Yani ben kendiliğimden bir şey söylemiş değilim. Ben hadis kitaplarından sizlere olduğu gibi aktarmak istiyorum. Yani bize bir şeye ait değildir. Onun için kardeşlerimiz hadi şey denir. Hani diyorlar ya bu geceye ait namaz, işte şey kandil geceleri efendim şöyle böyle. Hayır kardeşim, kandil gecelerini yolumuzun büyükleri, evet Kur'an'da geçmiyor ama hadis-i şerifte var kardeşim. Yolumuzun büyükleri ne yapmışlar? Bu gecelere ait olan bölümleri Allah Azze ve Celle birinci kat semai katına iniyor diyor. Yok mu isteyen? Bunu yolun büyükleri, yolumuzun büyükleri İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani gibi, Ebu Leys Semerkandi gibi, bu tür yani şimdi aklıma çok gelmiyor. Böyle çok da aslında da şu anda gelmedi işte. Bunlar bu geceleri bildikleri için, bu gecelerin sevabını bildikleri için bu gecelere kandil demişlerdir kutlanmasını için. Berat, yani af ve mağfiret günü. Daha bugünden ne bekliyorsun kardeşim? Af ve mağfiret. Allah'a şirkten başka bütün günahlarım bugün affolunacak. Onun için her kardeşimiz bu e, şeyi e, uysunlar kardeş. Bugün af yatmasınlar ya. Yapabildiği kadar, dayanabildiği kadar. Kur'an-ı Azimüşşan oku, efendime söyleyeyim namaz kıl, zikir çek, salavat çek bu gece. Biliyorsunuz Şaban ayı Resulullah'ın ayıdır. Yani hepimizin ayı, fakat Resulullah öyle buyurduğu için biz de öyle söylüyoruz. Nedir geçen ay? Recep Allah'ın ayı Azze ve Celle'nin. Şaban benim ayım diyor Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerden. İnanmayanlara ben ne daha söyleyeceğim? Hadis-i şerife inanmıyorsa ben onu ne ikna etmeye çalışıyorum? Hayır. Benim öyle bir derdim yok. Ben okur geçerim. Olan olur, olmayan olmaz. Onun senin aranda, onun arasında. Bilmem ben. Benim ona aklım izmi. Kur'an ve sünnet üzeri ben anlatırım. Ondan sonrası benim işim değil. Ondan sonra Allah'ın senin işin. Onun için bu geceyi zikir çekin kardeşlerim. Hatme yapın. Bu gecede hepsi olur. Mevlid okuyun. Mevlid yalnız okunmaz diye bir kaydı mı var kardeşim? Kim diyor onu?
Bir insan okuyabiliyorsa niye okumasın? Yalnız okunmaz deyip Kur'an'ını oku, efendime söyle mevlütleri oku güzelce, geçmişlerine bağışla, tüm geçmiş ümmet efendime mümin olanların tamamına bağışla. Olmaz ne demek yani? Bu geceyi boş geçirmeyelim. Gündüzü de oruçlu, yarın da on beşi değil mi? Oruçlu. Oruçla geçireceğim. Tabii bugün de bizler de tutuyoruz. Ben üç ayları devamlı tutarım zaten. Yani sizlerin de bugünleri oruçlu geçirmenizi dilerim Allah Azze ve Celle'den. İnsan bir şey veriyor Rabbil Alemin. Hiç ne acıkıyor insan ne susuyor ya. Bu bugünlerde oruç tutmaya ne var kardeşler? Onun için kardeşlerimden istirhamım boş geçirmeyin. Tabii bize de dua edin. Allah Azze ve Celle dualarınızı kabul buyursun inşallah Teala. Amin, amin, amin. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.